Merhaba, selamlar, hoş geldiniz. Bugün bir kariyer açılımı yapayım dedim. Çok nadiren yaptığım bir açılım. İyi kötü ne varsa söyleyeceğim bir açılım olacak yine. O yüzden de sadece iyi şeyler duymak isterseniz bu video pek size göre olmayabilir. Çünkü doğru olan neyse her zaman ve her zaman onu söyleyeceğim. Üç tane deste var. Birinci destemiz baykuş, ikinci destemiz minnoş tatlış bir kız. Diğeri de <clears throat> bir şahin midir, kartal mıdır? O da bir baykuşmuş ya. İki farklı baykuş <laughs> ve tatlı bir şey var. Çocuk var. Bir, iki ve üçüncü deste olarak üç tane farklı deste hazırladım. Odaklanmaya çalışın. Kırpacağım için e, kart açma şeylerini görmeyeceksiniz. Daha derli toplu oluyor. Hem de zamanınızı almamış oluyorum. Birinci desteğiyle başlayacağım. Karar veremeyenler lütfen durdursunlar. Merhabalar birinci desteği seçen arkadaşlarım. Şimdi ilkin gördüğünüz gibi kartların arasında iyi olanlar da var. Tabii ki kötü olanlar da var. <clears throat> Şimdi bir kere hem kurt ruhu e, kartından hem hava yedilisi kartından baktığım zaman e, şöyle aslında etrafınızda bazı konularda hile yapan, belki de iş hayatınızda olmadık yorumlar yapan, sizin iyiliğinizi istemeyen insanlar olabilir. Tabii kurt ruhunun çok olumlu anlamları da var fakat şimdi bir kere kurt aslında zeki ve kurnaz bir hayvan. Hava yedilisi de esasen bir hilenin ortaya çıkması ile ilgili bir durumu anlatıyor. Hatta çok yakın olduğunuz birisi de olabilir. Neden? Tam olarak gördüğünüz gibi bağlılık kartının yanına düşmüş. O yüzden de çevrenizde aslında sizin yükselmenize engel olan insanlar olabilir. Bu şöyle ifade edilebilir. Halihazırda çalışıyorsunuzdur mesela. Çalıştığınız yerde moralinizi bozan, modunuzu düşüren, çevrenizde sizinle ilgili <clears throat> negatif yorumlar yapan insanlar olabilir. Bir diğer haliyle de belki aileniz, yakın çevreniz tarafından, yani kan bağıyla bağlandığınız insanlar tarafından kariyer tercihleriniz sorgulanıyor olabilir ya da beğenilmiyor olabilir. Şimdi şunu söyleyeceğim. Bir kere bu iyi bir dönem fakat dikkatli olunması gereken bir dönem aynı zamanda. Şimdi siz geçmiş yaşam kartı. O yüzden de özellikle geçmişte birilerine kötü davrandıysanız kariyerle ilgili onun bedelini ödüyor olabilirsiniz. Ama ben yok hiç kimseye kötü davranmadım diyorsanız geçmiş zamanlardan getirdiğiniz iyiliklerin de e, bedelini, yani getirdiğiniz iyiliklerin de karşılığını alacaksınız. Çünkü tam olarak döngüler ve ritimler kartının yanına geldi. Yani bu iki tanrıça beraber çalıştığı zaman bir döngü halinde ne yapar aslında? Hem ödüllendirir hem cezalandırır. O yüzden de bu kartları okurken e, her ikisiyle de ilgili şeyleri almak mümkün. Şimdi arkadaşlarım eğer e, <clears throat> Ha bunun dışında özellikle eril figürlerin sizi destekleyeceğini de söyleyebilirim. İş yerinizde üst rütbede olanların, erkeklerin sizi e, yönlendireceğini söyleyebilirim. E, çalışacağınız alanda aslına bakacak olursanız düşmanlarınız olduğu gibi dostlarınız da olacaktır. Özellikle dişil enerjiler, özellikle de böyle yaşı büyük, ne yaptığını bilen, kendini seven, yaşamayı, fiziğini, hayatını, konuşmalarını beğenen insanlar sizin destekçiniz. Ama zaten kendi mutsuzluklarını sürekli anlatan insanlardan, özellikle kadınlardan uzak durmakta fayda var. Şimdi arkadaşlarım, bir kere iş hayatınızla ilgili bir iş olmayan arkadaşlar için aslında kartlar diyor ki ben senin için yeni yollar açacağım. Şu an halihazırda çalışıyorsanız ve çalıştığınız şeyi sevmiyorsanız, yükselmek istiyorsanız da biraz e, tüm bu kötü e, görünen şeylere rağmen aslında bakacak olursanız de, bir değişiklik yapmayı denemek, kendinizi sevmek, e, kendinizi göstermekten çekinmemek. Yani e, kabuğunu kır kartıyla bunları okuyorum. E, çok yakın bir zamanda, özellikle ayın ikili vakitlerinden sonra, yani Şubat ikiden sonra olabilir mesela. Ne zaman dinliyorsanız o zamanın şeyine göre düşünün. Aslında yaptığınız şeyler daha çok göze gelmeye başlayacak. Belki de bir koyduğunuz şeyi üç alacaksınız. Ticaretle uğraşanlar şanslı olacak. Diğer insanlar size yol gösterecek. Kendi mantığınızla ve e, hayalinizle gelmek istediğiniz yere geleceksiniz. Şimdi burada belki maddi olarak bir süre sıkıntı olabilir maalesef. Çünkü enerji kartlarından finansal sıkıntılar geldi. Fakat bu durum hep mi böyle sürecek? Hayır. Şimdi bize iyi haber veren bir su kralımız var. Su kralı bir konuda murada ermekle ilgilidir. Şimdi kariyer hanesinde su kralı açıldığı zaman hızlıca bir maddiyat değişimi bekleyemeyiz. Ama bulunduğun yerden, ortamdan, konumdan hoşnut olacaksın ve bir süre sonra zaten su elementi bittiği için e, hava elementinin etkisi gelecek. E, hava elementinden sonra da bildiğiniz gibi para e, kartları geliyor. Yani tılsım kartları geliyor. O yüzden de ben yakın zamanda aslında manevi olarak tatmin olacağınız, rahat edeceğiniz, dostunuzun düşmanınızın belli olacağı, özellikle kadın ve dediğim gibi kendini seven insanların sizi destekleyeceğini, belki düşmanınız olan karakterlerden iş hayatınızda e, zıtlaşmalar yaşayabilirsiniz bir kıskançlığın neticesinde. E, söylemesi gerekeni doğru şekilde söyleyemeyen ya da aslında diplomasiden biraz yoksun, olarak kendilerini size göstereceklerdir. Bazılarının hileleri açığa çıkacaktır. Fakat bunlar sizi kendi yolunuzdan döndürmeyecek. Kendinize güvendiğiniz sürece hayat hem sizin için aslında hızlı akacak, hem altın tutan erkek kartını da görüyorsunuz. Şimdi hem finansal sıkıntılar hem altın tut, tutan erkek kartı geldiği zaman bir süreçten bahsediyor demektir. Aslında tarot kartlarıyla süreci okuduğumda bir sıkıntı var. Fakat su kralından çıktıktan sonra, yani duygusal olarak murada erdikten sonra parasal konularda da iyi gideceğinizi görüyorum. Burada korkmanız gereken bir şey yok. Kendiniz olmayı bırakmayın. Düşüncelerinizi söylemeyi bırakmayın. Ee, çok sivrilmekten ziyade aslında e, doğru olan bu, bunu görüyorum. Ya da bir işe talip olmak ya da yükselmekle ilgili çekinmeyin. Kaderin sizin yanınızda olduğunu söyleyebilirim. Burada plan yaptığınız sürece <clears throat> bu sene içerisinde kariyeriniz gitgide iyiye gidecektir. Seviyeler atlayacaksınız. Fakat iki şartı var. Nedir? Kabuğunu kır ve düşmanlarına dikkat et. Hatta baktınız ki çok olumsuz bir süreç var sizinle bazıları arasında. Mümkün mertebe onlarla konuşmayın. Enerjinizi onlara vermeyin. Burada besleyip büyütmek kartı da var tabii. Melek kartlarından bir tanesi. Özellikle çocuklarla uğraşanların hayatı daha da iyiye gidecektir. Bu anlama da gelebilir ama e, şu anlama geliyor. Kariyeriniz büyüme sürecinde aslında iyiye gidecek. Tabii ki sıkıntılar var. Hayatta hiçbir şey güzel değil ama hem maddi olarak hem manevi olarak düşmanlarınıza dikkat ettiğiniz sürece, onların ne yaptığını kaçırmadığınız sürece iyi gideceğinizi söyleyebilirim. Sevgili arkadaşlarım, bir de düşüncelerinizi ve fikirlerinizi çalabilecek insanlardan uzak tutun. Yani bu benim fikrimi çalar diyorsanız muhtemelen size bir zarar dokunacaktır. Onlardan uzak durmanızı tavsiye ederim. Bana ulaşmak için aşağıdaki iletişim numarasından mesaj atabilirsiniz WhatsApp'ta. Kendinize iyi bakın. Diğer açımlarda görüşmek üzere. Merhabalar ikinci desteği seçen arkadaşlarım. Şimdi bu kartlar arasında da tabii çok iyiler ve biraz kötüler var. Öncelikle ilk gördüğüm şey nedir biliyor musunuz? Sizin aslında çok sistematik gitmeniz gerektiği. Çünkü e, sistematik gitmediğiniz takdirde, yani aslında bir plan yapıp planla ilgili sakin olursanız, burada aslında dönüştürülmesi gereken bir enerji var. Bazı pozitif kart, yani pozitif kartlar çok fazla olmasa bile burada aslında size bir yol göstermek istiyor. Şunu söyleyeceğim. Şimdi sizin diğer insanlara nazaran daha farklı yorum yapabilme yeteneğiniz var. Aslında çok e, akıllı olduğunuzu, neyi nasıl yapacağınızı çok iyi bildiğinizi, fakat belki de duygusal olarak çöktüğünüz zaman ya da işte bir şeyden emin olamadığınız zaman, zorlandığınız zaman içinize kapanıyor olabilirsiniz. Şimdi e, dolayısıyla kafanız karışabilir, bunalabilirsiniz, kendinizi veremeyebilirsiniz. Böyle bir durum var. Şimdi bir kere hem Kariyerinizle ilgili şu olacak. Aslında bakacak olursan diyor ki ben seni yüceltmek istiyorum. Ben senin e, bilmediğin, fark edemediğin başka bir e, yöne çekmek istiyorum. Mesela bakın kartlar arasında strateji var. Şimdi hava kraliçesi de tamamlanamamış bir kart. Destek görmesi lazım. Kunduz ruhu sağlam bir temel kur. Yusufçuk ruhu gerçek yansımanın ötesindedir. Athena içsel bilgelik. Ya şimdi bu kartların hepsi aslında bangır bangır bağırıyor. Diyor ki senin yeni bir stratejiye ihtiyacın var. Nedir bu strateji? Mesela senin aslında bir yeteneğin var. Bu yeteneğinle ilgili acaba hiç çalışmaya denedin mi? Düşündün mü? Mesela sorulardan bir tanesi bu. İkincisi, sen kendini aslında diğer insanlara e, yol gösterebilecek kabiliyette bir insansın diyor. Yani diğer insanlara yol gösterebiliyorsun. Muhtemelen yöneticilik yeteneklerin de var. Ama belki içine kapanmak, belki aslında zaten hepimizin psikolojisi bozuk, toprak beşlisi gelmiş. Yani geçinememekle ilgili bir kart aslında. Parasal konularda sıkıntılar var. Ama diyor sen bu konuyu stratejinle, doğru taktikleri yaparak, kendi o içsel yoluna güvenerek aşabilirsin. Aslında seni getirmek istediği nokta evvela endişe etmemek. Uzun zamandır işsizseniz bir kadın eliyle, bir kadın yardımıyla bir işe başlayabilirsiniz. Burada genel olarak <clears throat> aslında içinizde bir yerde ne iş yapmanızı gerektiğini bildiğinizi biliyorum. Ya da mesela işiniz yok şu anda. Diyorsunuz ki ya ben şöyle bir işe girebilir miyim? Evet. Neden? Duru görü kartı var. Tam yanına açılan içsel bilgelik kartı var. Şimdi Raziel aslında bakacak olursanız e, spiritüel bilgilere hakim bir melek. Dolayısıyla sırların herkese açılmadığı yerde sırları açabilen biri. Yani sen aslında diyor ki bana arkadaşın diyor şu anki kariyerinden mutluysa o zaman bir strateji geliştirsin. Eğer mutsuzsa ben onun içine zaten bir bilgi doğuruyorum. Yani aslında bunu dinlemesine gerek yok <laughs> diyor. Sadece diyor ki sen ona söyle, o ne yapması gerektiğini biliyor. Zaten ee, sadece burada kendine güven. Belki de diğer insanların ne dediğini önemseyerek bazı konulardaki yeteneklerinizi seneler içerisinde ne yaptınız aslında? Törpülediniz. Atıyorum bir şeyler yazıyordunuz. Yapmayı bıraktınız. İşte atıyorum belki bir şey söylemek istiyordunuz. Kendinizi belli etmek istiyordunuz. Tasarım yapmak istiyordunuz. Fakat bu yetenekleriniz hep kısıtlandı. İçinde bir yerde azıcık bile olsa ben şuraya gitmeliyim ya da şunu yapmalıyım dediğiniz ne varsa onların peşinden gitmeniz lazım. Fakat bu kariyerinizde kalmak mecburiyetindeyseniz de Evvela bir süre kendinizi göstereceğinizi, en azından topluluk ve insanların takdirini kazanacağınızı, yani bir şeyleri düzelteceğinizi görüyorum. Fakat yine sizi mutlu etmeyebilir. Bakın e, enerji kartlarını düşünen adam da var. Burada aslında bir plan yaptın mı diyor. Planını yaparsan seni destekleyeceğim diyor. Genel enerji bu. Ama ben hiçbir plan yapamam. Hiçbir şey değiştiremem. Bu kariyerimle ilgili bir şey söyle derseniz bu kariyerle ilgili iyi hedefler de var. Yükseleceksiniz de. Güzel böyle tatlı haberler de alacaksınız. Ee, insanların takdirini de kazanacaksınız. Ee, <clears throat> bazılarınız da tamamen yıkıp gitmek istiyorsa, yeni bir iş kurmak istiyorsa, sıfırdan başlamak istiyorsa bunlar için imkanlar bulacak. Ama senin kesinlikle bir stratejiye ihtiyacın var. İlk açılan kart ve son kart her zaman önemlidir. Yani hikayenin bir başlangıcı, girişi ve sonu. Birinci kart strateji, son kart Yusufçuk ruhu. Yani gerçek yanılsamanın ötesinde. Kendi gerçeğini yaratmak için kabiliyete sahip olduğunu, kısa bir zaman da olsa para sıkıntısı çekebileceğini, çünkü yani toprak beşlisini başka türlü yorumlayamam. Size zulmetmek için bunu anlatmıyorum. Ama altına açılan karta bak. Diyor ki içsel bilgeliğinle sen bunu aşabilirsin. Yoksunluk çektiğin şeyi tamamlayabilirsin. Zaten ikinci karttan sonra gelen su uşağı kartı da bir yenilikle ilgili, bir dönemin açılıp kapanması ile ilgili. Mesela yeni işten ayrıldıysan yeni bir işe başlayacaksın zaten. Ya da işte çok sıkıntı çekiyorsan bu sorunu çözecek evren bir yol sunacak. Çünkü bir dönem açıldı, bir dönem kapandı. Özellikle işe yeni başladığınız zaman ya da kariyerle ilgili bir değişim olduğu zaman ilk zamanlar biraz bunalabilirsiniz belki. Ayak uydurmakta zorluk çekebilirsiniz ama kendinizi toparlayacaksınız. Kariyer konusunda sürekli sıkıntı çeken biriyseniz evren size belki başka bir şey yapmanız gerektiğini söylüyor olabilir. Bütün takılmalar, bütün böyle sıkıntılar, bütün böyle acıların aslına bakacak olursanız evreni sizi yönlendirmek için kullandığı bir taktik olduğunu unutmayın. Fakat burada herkes için başka başka şeyler söylenebilir ama kartların sadece üstüne baktığınız zaman en genel tema nedir? Senin arkadaşın ne yapması gerektiğini biliyor. Eğer yapman gereken şeyle ilgili e, sorunların varsa, eğer yapman gereken şeyden korkuyorsan, belki de olmayacağına inanıyorsan bu videoya denk gelmenin ya da dinlemenin sebebi cesaret edebilme cüretini göster demektir. Bir anda atıl demiyorum. Stratejini geliştir, insanlara sor, insanlara danış. Biraz da şöyle bir şey var. Çok güçlü bir karakter olduğunuzu düşünüyorum ben sizin. Öyle sürekli insanlara gidip de yardım isteyebilecek bir tip de olmayabilirsiniz. Yani ben gideyim bana yol göstersinler, yardım etsinler. Halbuki e, yani diğer insanların hakkına girmekten çekiniyor olabilirsiniz. Belki torpille bir işe girme ihtimaliniz varken girmek istememiş bile olabilirsiniz. Bazılarınız Ama biraz sakinleşmeniz gerektiğini, kendi yolunuza güvenin, kendinize güvenin. Sizin başarınızın anahtarı bu. Bunu yaparsanız sizin için aslına bakacak olursanız bir sürü ne kartı var? Ben seni yönlendiriyorum kartı var. Ben seni yükseltmek istiyorum kartı var. Ben sana olmadık bir yere götürmek istiyorum kartı var. Bakın ne olacak diye sordum. Şurada çektim. Toprak kralı. Seni toprak kralı yapmak istiyor. Kartlar kötü olduğunda ve böyle anlamsız şeyler açtığında, sana bir yol göstermek istediğinde, yani yeminle burada uğraşacak değilim bunun için. Şöyle elime attım, çektim. Kameradan görünüyor mu bilmiyorum. İşte seni toprak kralı yapmak istiyor. Seni en güçlü, en paralı, en zengin, insanların saygı duyduğu birini yapmak istiyor. O yüzden acı çekiyorsan sebebi yükseleceğin içindir. O yüzden lütfen kendi iç sesine güven ve söylediklerimi yap. Evet arkadaşlar, söyleyeceklerim bu kadardı. Bana ulaşmak için aşağıdaki iletişim numarasından e, bana WhatsApp üstünden mesaj atabilirsiniz. Biraz geç dönüş yapabilirim. E, ama dönüş yapacağıma emin olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Diğer açımlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Arkadaşlar, gerçekten çok güzel bir desteğiyle karşı karşıyayız. Şimdi bir kere bir sarsılıp kendine gelmen gerekiyor. Bu kesin ve net. İlk aldığım mesaj bu. İkincisi, aşk hayatında çeşitli zorluklar çekiyor olabilirsin. <laughs> Aslında aşk hayatının enerjisi de bu desteğe biraz yansıdı. Hem kırık kalp var, hem yeni bir aşk arayışı olabilir. Belki de yeni gireceğiniz işte ya da iş yerinize yeni başlayacak biriyle aşk yaşama ihtimalinizi de gösteriyor olabilir. İki tane böyle, şimdi bir tane verse ben mesleğinizi çok sevmeye yorardım ama kartlar, benim kartlarım hep çok ısrarcıdır. Bir şey söylemek istiyorsa bana kök söktürür. Korkutucu derecede sürekli aynı kartları verir. Hatta ilk başta korktuğum olmuştu <laughs> yani kartlarımdan. Ama burada da bir ısrar var görüyorsunuz aslında aşk hayatıyla ilgili. Hatta e, Ateş Dörtlüsü kartı da evlenmekle ilgilidir. Dolayısıyla bu konunun da aslında kariyerle beraber çözüleceği, yani iki tane maksimum noktayı birden bulabilme ihtimaliniz var mıdır? Vardır. Şimdi sevgili arkadaşlarım, e, sizin kariyerinizle ilgili bir kere çalışmak ve emeklerinin karşılığını almakla ilgili bir dönemin geldiğini söyleyebilirim. Burada e, belki de dağılabilirsiniz, dengeniz bozulabilir çünkü fırtına uyarısı kartı var. Bu ne demek? Denge meleği bakıyor ona. Diyor ki arkadaşım diyor, sen diyor bir döneme gireceksin ve bu dönem biraz çalkantılı olabilir, biraz seni zorlayabilir ama sen İyi kalmaya çalışmak zorundasın. Şimdi bu deste için bir uyarım var. Şimdi normal şartlar altında aydınlık tekamül ya da karanlık tekamül, insanların tekamülüne karışmam. Fakat sadece aydınlık tekamül olmadığını bilmeniz lazım. Yani bir insan tamamen kötü olarak da tekamüle erişebilir, tamamen iyi olmakla da tekamüle erişebilir. Bu da aslında biraz kaderle ilgili. Yani en sonunda çok kötü olursun ve bir anda aslında Tanrı'nın yüceliğini de bulabilirsin. Yani sonuçta iki zıt kutba gitse de ikisi de sıfır noktasında buluşmak için var. Yani ikisi de bir yerlerde seni tamamlamak için var. Ben burada sizin hayatınızın iyi gitmesiyle ilgili size şunu söyleyeceğim. Diyelim ki e, bir şeye ulaşmak istiyorsunuz fakat iyilik yaparken o bana kötülük yapmıştı diyorsunuz. Bu size iyi gelmez. Burada bir şifacı karakter var, dengede kalmak isteyen bir karakter var. Zorluklara rağmen bir şeyleri sevmesi gereken bir karakter var. Dolayısıyla hem çok seven hem çok incinen, incindiği için de küsen birisi olabilirsiniz. Yani insanlara iyilik yapabilirsiniz, karşılığını alamayabilirsiniz. Bu sizi üzebilir. Fakat sizin yolunuzda aydınlık, tekamül var. O yüzden de mümkün mertebe büyücü kartını çalıştırabilmek için iyi kalmanız lazım. Yani iş yerinden size kötü davrandıklarında, işte Hazreti İsa'nın dediği gibi işte biri sana sağ, sol, sağ yanağına vurduysa dönüp sola, hadi sen de buraya vur demen lazım. Çünkü öç ve intikam Tanrı'nın. O yüzden de sen bu konularla ilgili öcünü almamaya çalış, affedici olmaya çalış diyor. Şimdi zaten çok iyiye giden bir süreci emin olun çok daha iyiye taşıyabilmenin anahtarı budur. Bir fırtına gelecek, sizi biraz zorlayacak. O yüzden diyor ki sen iyi kalmaya çalış. Eğer sen iyi kalırsan evrenin pozitif güçleri seni bir şekilde koruyacaktır. Şimdi arkadaşlarım çok hayırlı haberler var. İyi para kazanmaya başlayacaksınız. Ondan sonra biraz daha iyi para kazanmak için aslında size bazı yollar açılacak. Özellikle bir miras ve benzeri davanız varsa parayla ilgili bunun belki bir çözümü olabilir. Para kazanmakla ilgili yeni fırsatlar edinebilirsiniz. Resmen işinize aşık olabilirsiniz ve yani işe gitmek için sabırsızlanabilirsiniz ama o fırtına uyarısını atlatmanız lazım. Bazılarınız yöneticilik pozisyonlarına girebilir. Hiç işiniz yoksa yeni bir işe girme ihtimaliniz var. Bunlar da çok zaman almıyor aslında. Fakat toprak altısı dördüncü element. Altıncı aya işaret edebilir bu. <clears throat> Onu söylemek lazım. Adım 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 gelen bir iyilik. Hayatınız boyunca kariyerinizde olabilecek en yüksek noktaya gelebilmek için ya da bir üniversiteyi kazanabilmek için çalışmanız lazım. Yani resmen bir Başak Burcu misyonu var burada. Hem şifacı olacaksın hem de çok çalışacaksın. Bunları yaptığınız takdirde önünüzde hiç kimse duramaz.
Ve dediğim gibi korunabilmek için kötü bile davransalar size aydınlık tekamülü seçip biraz sabretmeniz lazım. Özellikle de ilerleyen süreçlerde büyücü kartı istediği her şeyi alır. Her şeyi alabilir. Niye? Çünkü tekamülde zaten. Kendini rahat bırakmış. Yani sen kariyerinle ilgili her şeyi alabilirsin. Aynı zamanda kariyerinde yücelirken aşk hayatında da yücelebilirsin, evlenebilirsin, kariyerinde tanıştığın biri. Bunların hepsi mümkün. Burada çok fazla mistik kartlar var aslında. İşte ruhsal kavrayış kartı var. Yani bir şey kavra ki ben sana göstereyim. Neyi kavraman lazım? İşte bu anlattıklarımı. Ee, ve bu kartı seçenler için elbet bir gün yöneticilik, bir şeyleri yönetmek, iyi para kazanmak olacaktır. Yine bu söylediğimi unutmayın. Belki bu işi bırakırım, belki bir daha bir şey dinleyemezsiniz. Birine zulmetmek size hiçbir zaman iyi gelmeyecek. Sana kötülük yapsa bile. Yani çevrenizdeki insanlara karşı merhametli olmanız gerekiyor. Aslında verdiği ana mesaj bu. Bunu yaparsanız ne istiyorsanız olur. Ne istiyorsanız olur. Bir daha söylüyorum, ne istiyorsanız olur. Yani ben işte çok uçuk bir kariyer istiyorum. Tamam, söylediklerimi yap, sabret, çalışmaya devam et. Mümkünatı yok. Önünüzde hiç kimse duramaz. Burada aslında evrenin pozitif güçleri size yardım ediyor. Yani aslında burada bir yeteneğin parıldamasından, işte ne bileyim özel bir insan olmaktan ziyade belki de bir misyon olarak iyi biri olduğunuzda insanlara iyi ve güzel hürmet ve hizmet edebileceğinizden gelişme ihtimali var. Yani net gördüğüm şey bu. Eğer işte üniversite sınavına hazırlanan bir arkadaşımızsan, e, söyleyebilirim ki e, kariyerin iyiye gidecek. İstediğin bölümü kazanabilme ihtimalin de var. Fakat nedir? Bak yukarıya bak, karınca ruhu. Çalışmadan gelmiyor. Bir silkinmekle ilgili bir tema da var. Yani tembelliği bırakmakla ilgili bir şeyler de var. <clears throat> Paranız da olacak, pulunuz da olacak, keyfiniz de yerinde olacak. E, hatta elde ettiğinizden, yani beklediğinizden daha fazlasını kazanacaksınız. Elinize fazla fazla para kalacak. Fakat toprak altısının bir misyonu da elinde fazla varsa ihtiyacı olanlara ver demek. Niye? Seni yine aydınlık tekamüle çağırıyor. Peki sen verdikçe azalacak mı? Hayır, bak yanında ne var? Toprak uşağı kartı var. Yani ben sana fırsat sunarım. Sen yine eksik kalmayacaksın. Hatta toprak altısının e, kartı da ona bakıyor. Görün. E, bakın, inceleyin. Ondan sonra da zaten ateş dörtlüsü kartı var. Yani eğlenmek, mutluluk. Hem çalışırken eğleneceksin hem paran olacak. Sadece bir fırtına dönemi var dediğim gibi. Bu fırtına dönemini atlatmak gerek. Bazılarınız için üç dört vakitte bu geçecektir. Fakat on vakte kadar uzayabilir. Belki onuncuya kadar. Ne zaman dinliyorsunuz bilmiyorum. Sıkıntı olabilir. Bu sıkıntı geldiğinde esnek olun.
Nasıl ki bir ağaç esnekse rüzgarda böyle sarsıldığında kırılmıyor. Neden? O esnekliği yüzünden. Sevgide kal, akışta kal, sakin kal. Bunu yaparsanız önünüzde hiçbir şey duramaz. Ve affetme teması var. Sevgi meleği kartı kırık kalbe bakmıyor. Nereye bakıyor? Kendi kalbine bakıyor. Yani kalbim kırılmış olsa bile diyor, ben kendime döneceğim. Kendi özüme döneceğim. O yüzden kariyer hayatınızla ilgili ben her şeyi başarabileceğinizi görüyorum. Zaten bu desteği başka türlü okumak da mümkün değil. Belki işte başka yorumlar yapılabilir ama benim yine tabii ki pozitif yorum yapılacaktır. Benim net olarak görebildiğim, okuyabildiğim şey sizin aydınlık tekamüle çağırdığı. Bu desteği dinleyen bazı insanlar bana sinirlenebilir. Ee, onu da biliyorum. Çünkü şöyle, bana kötü davrananlara, çünkü çağırıyor burada, bir çağrı var. Demek ki hani bir şeylerde belki fark etmeden eksik ya da yanlış yapmış olabilirsin ya da gerçekten birine çok sinirlisin o anda. Onu boğmak istiyorsun, perişan etmek istiyorsun. Niye kendimi tutayım ki, hakkı budur. Ya da işte bana bu zaman şöyle davranmıştı, elime geçince bunu yapacağım. Hayır, bu işi öç Tanrı'nın olduğu için ona bırakmanızı ben naçizane tavsiye ederim. Görevim de budur. Ama e, <clears throat> genel olarak bakın ışığı yarat kartı da var. Dünyayı yıktım ama şurada ışığı yarat kartı da var, görüyorsunuz. Işık da kapandı. Işığınızı yaratın. Hatta düşüncelerinle, duygularınla ışığın dünyasını yarat. Sonra da o dünyada yaşaman an meselesi diyor. Yani bir yaratım yap diyor. Yolunuz açık olsun arkadaşlarım. Bana ulaşmak isterseniz aşağıdaki iletişim numarasına ulaşabilirsiniz. Ee, yani danışmanlık alabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.